Bu genç adam dünyanın en büyük teknoloji devlerine diz çöktüren bir dahi. Elon Musk'tan Jeff Bezos'a, Bill Gates'ten eski Amerikan Başkanı Barack Obama'ya kadar herkesi hackleyen GrahamIvanClark. on yedi yaşında dört milyon dolardan fazla bir servetin sahibi oldu. Ama onun derdi sadece para değildi. Yaptıklarından keyif alıyordu. Siber dünyanın altın çocuğu oldu. Ufak yaşı sebebiyle hacker prensi olarak anılmasına sebep olacak ses getiren birçok şey yaptı. Ama büyük bir kaosa sebep olduğunu anladığı an saklanacak hiçbir yeri kalmamıştı. Ivan, kız kardeşi ve emlakçı olan annesi Emilia Clark ile birlikte Florida'nın Tampa ilçesinde yaşıyordu. Nispeten normal bir hayatı vardı. Babası onları Ivan yedi yaşındayken terk etmişti ama bu durum onun için büyük bir travma olmadı. O yaşlardaki çoğu çocuk gibi Ivan de bilgisayar oyunlarına ilgi duyuyor ve vaktinin çoğunu MineCraft isimli bir oyunu oynayarak geçiriyordu. En iyi arkadaşları okulundaki, sınıfındaki çocuklar değil, onlardan daha fazla vakit geçirdiği MineCraft arkadaşlarıydı. Ekip olarak resmen oyun tutkunuydular. Rekabetin daha yüksek olduğu online serverlarda takım çalışması yaparak daha büyük yapılar inşa ediyorlar ve düşman olan diğer oyuncu gruplarıyla büyük savaşlar yapıyorlardı. Bayağı çekişmeliydi. Buraya kadar sıra dışı herhangi bir şey yok. Standart online oyun kültürüydü. Ama her şeyi daha çekişmeli yapan nokta, oyun içerisinde mağlup olan oyuncunun oyuna iki saat boyunca erişiminin engellenmesiydi. Yaptıkları kaçınılmaz savaşlarda kaybeden takımın oyuncuları oyundan atılıyor ve tekrar bağlanması için de iki saat bekletiliyordu. Bu süre zarfı içerisinde de mağlup olan takımın inşa ettiği, emek verdiği her şey galip gelen oyuncular tarafından yerle bir edilip tüm birikimleri de çalınıyordu. Ivan de diğer takım arkadaşları gibi bu oyunun tutkunuydu. Sahip olduğu, emek verdiği her şey oyun içerisinde kurduğu o şehirlerdeydi. Tüm emeklerinin yerle bir edilmesi onu çok kızdırıyordu. Kazanmanın bir yolunu bulmalıydı. Karşı takımın kullandığı silahlar genelde kendi takımındaki oyunculardan çok daha etkili silahlardı. Sürekli yeniliyor ve tüm emeği boşa gidiyordu. Öyle bir çözüm bulmalıydı ki hem oyun içerisinde büyük bir şehrin sahibi hem de yenilmez bir savaşçı olmalıydı. İşte her şey bu hırsın Ivan'ı tetiklemesiyle başladı. Rakiplerini oyun içerisinde yenemeyeceğini anladığında aralarındaki rekabeti gerçek dünyaya taşıdı. Eğer rakiplerinin oyun giriş bilgilerini bulabilirse onların adına oyuna girip karakterlerini etkisiz hale getirebilir ve emek verdiği şehrinin yok edilmesinin önüne geçebilirdi. Yani en azından düşündüğü buydu. Oyundaki takım arkadaşlarından biriyle bunu başarmanın bir yolunu aramaya başladılar. Türlü türlü programlar indirip rakip takımı savaşmadan alt edebilmenin bir yolunu bulmaya çalışıyorlardı. Ama girişimleri işe yaramıyordu. Pes etmeden devam ettiler. Her alternatifi deniyorlardı. Bu alternatiflerden biri de eCrack isimli bir programdı.
Programın çalışma prensibi çok basitti. Şifresini istediğiniz hesabın öncelikle nerede olduğunu belirtiyordunuz. Sonra hedefinizin kullanıcı adını giriyordunuz ve program içerisinde bulunan sıkça kullanılan şifrelerden oluşan büyük bir veri dosyasındaki tüm olası şifreleri tek tek otomatik olarak deneyip şifreyi bulmaya çalışıyordu. Bunları rahatça anlatabiliyorum çünkü bu tür programlar günümüzde artık işe yaramıyor. Artık üç hatalı parola denemesinden sonra denemeye devam etmeniz için insan olup olmadığınızı test eden basit güvenlik önlemleri var. Bu testler insanlar için çok basit ama şifre kırmaya yönelik programları kolayca saf dışı bırakabiliyor. Ama Ivan'ın oyun oynayan on dört yaşında bir çocuk olduğu iki bin on altı yılında bu basit güvenlik önlemi henüz yaygın değildi. Özellikle de oyunlarda. Ivan ve arkadaşı çok ümitleri olmasa da birçok program gibi bu programı da denediler. Ümitleri yoktu ama elde ettikleri sonuçlar şaşırtıcı derecede başarılıydı. Başarmışlardı. Tüm rakiplerinin şifrelerini bu yöntemle kolayca bulup o hesaplara giriyorlar ve oyun içinde rakiplerini kolayca diskalifiye edebiliyorlardı. Normal şartlarda bu gibi programları araştırırken birçok tehlikeyle karşı karşıya kalırsınız. Kimse size iyilik yapmak için programları kolayca indirebileceğiniz linkler bırakmaz. Ama onlar MineCraft oyununda rakiplerini alt etmek isteyen iki masum çocuktu. Kimsenin dikkatini çekmediler. Fakat bu araştırmalarla geçen süre zarfında aradıkları şeylerden çok daha fazlasını bulmuşlardı. Şifrelerini buldukları rakiplerinin yüksek level'lı hesaplarının mail adreslerini değiştirip sadece kendileri için erişilebilir hale getiriyorlar ve MineCraft formalarında para karşılığı satıyorlardı. Bu online oyunlarda yüksek level veya özel isimlere sahip hesaplar için yüksek miktarlarda para ödemeye hazır gerçekten çok fazla insan var. Bu onlar için resmen bir prestij meselesi. Oyuncular özel isimlerle oyun içerisinde ilgi odağı olup kolayca çevre edinebiliyorlar ve bu durum onlar için kimi zaman on bin dolar ödemeye değer bir durum olabiliyor. Bahsi geçen bu miktarlar Amerika'daki çoğu yetişkin için bile kayda değer bir para miktarı. Ivan de tabii ki bu fırsatı kaçırmadı, peşine düştü. Hem çok fazla koşturması da gerekmiyordu. Zaten hesapları hacklemişti. Tek yapması gereken şifreleri müşterilerine söylemekti ve parayı alıp çekilecekti. Bunu yapma konusunda hiçbir tereddüt hissetmedi. Zamanla oyun içerisindeki çalıntı hesaplardan büyük bir satış listesi oluşturdu. Rakiplerinin hesaplarını hacklediği gibi kendisine rakip olmayan ama özel isimlere sahip olan hesapları da hackleyip onları da satmaya başladı. Çünkü özel isimler daha fazla para ediyordu. Kimse de bu konuda ondan şikayetçi olmuyordu. Çünkü hesaplarını hacklediği insanlar da küçük yaştaydılar. En fazla evde anne babalarını ağlıyor ve oyun hesaplarının çalındığını söylüyorlardı ama hepsi bu kadardı. Bilirsiniz, cezasız kalan her suç ödüllendirilmiş sayılır ve Ivan için bu ödül her hesap başına binlerce dolar anlamına geliyordu. Ayrıca bir yaptırımla karşılaşmaması onu daha da cesaretlendirmişti. İyi para kazanıyordu. Doğruyu ve yanlışı ayırt edemeyecek yaştaki bir çocuk için bu normal bir işten farksızdı. Aynı yöntemle sadece oyun hesaplarını değil, insanların yatırımlarını tuttukları elektronik cüzdan hesaplarını da hackleyebileceğini düşündü. Nasıl olsa kimse peşine düşmüyordu. Cezasızlık onu on dört yaşındaki nispeten masum olan bu noktadan alıp on yedi yaşına geldiğinde gerçek bir suçluya dönüştürecekti.
Ivan zamanla etik dışı yollarla elde ettiği hesapların alınıp satıldığı yarı kapalı formlarda daha fazla vakit geçirmeye başladı. Çünkü bu formlarda yaptığı hesap satışlarından ufak yaşına rağmen çok iyi paralar kazanıyordu. Oyun eskisi kadar umurunda değildi. Zamanla orada da çevre edinmeye başladı. Sürekli sohbet odalarında takılıyordu. Dolayısıyla insanlar tarafından kabul gören tanıdık bir isim olmaya başlamıştı. İnsanlar ona güveniyordu ve bu güven sayesinde öğrendiklerine inanamazsınız. Suç teşkil edebilecek birçok şey alenen açık açık konuşuluyordu. Mesela sim kart kopyalama tekniklerinden falan bahsediyorlardı. Onların yanında Ivan da öğrendi. Hatta o kadar basit bir yöntemdi ki ele geçirmek istediği telefon numarasını ekrandaki kutucuğa yazması yeterli oluyordu. Resmen bebek oyuncağıydı. Ivan öğrendiği bu tekniklerle işlediği ufak çaplı suçlardan ceza almamasının verdiği cesareti de kullanıp büyük adımlar atmaya başladı. Mesela sosyal medyada zengin görünen kripto para sahiplerini hacklemeyi planlıyordu. Çünkü sahip olduğu bilgilerle bunları yapması mümkündü. Bu tür para borsalarında hesaplarınızı kurtarabilmeniz için iki farklı temel adım kullanılır. Birincisi mail adresiniz, diğeri ise telefon numaranız ve iş biter. Ivan'ın sosyal medyada zengin gördüğü adamların profillerinde her zaman iletişim için mail adresleri bulunuyordu zaten. Bu kolay adımdı. Tek yapması gereken sosyal mühendislikle onları takip etmesiydi. Bu soygunlardaki ilk hedefi Greg Bennett isimli bir teknoloji yatırımcısı oldu. Sosyal medyada gördüğü kadarıyla adam gerçekten zengindi. Kripto cüzdanında fazlasıyla parası olmalıydı. Ivan ona ilgilendiği konularla alakalı sorular sormak isteyen bir danışanmış gibi mail atıp telefon numarasını istedi. Bay Bennett aldığı her maili cevaplardı. Dolayısıyla bu maili de cevapladı. Ivan onun telefon numarasını böyle öğrenmişti. Adamın arda kalan dört mail adresini de bu gibi benzer sosyal medya mühendislikleriyle çok geçmeden öğrendi. İhtiyacı olan tüm bilgilere ulaştıktan sonra on beş Nisan iki bin on dokuzda Ivan operasyonuna başlamaya hazırdı ve işe koyuldu. Greg Bennett başına geleceklerden habersiz telefonda oğluyla konuşurken birden hat kesildi. Telefonunun bozulduğunu düşündü. Sim kartının kopyalanabileceği aklına bile gelmemişti. Farkında değildi ama kripto cüzdanları tek tek boşaltılıyordu. Telefonu tekrar erişime açık hale geldiğinde şok edici o tabloyla karşılaştı. Toplam yüz altmış dört Bitcoin değerinde kripto varlığı uçup gitmişti. Yüzü normal Bitcoin, arda kalan altmış dört Bitcoin değerindeki varlıklar ise altcoin'lerdeki diğer kripto paralardandı. Aslında Ivan bu hesaptan daha fazla para çalmayı planlıyordu ama neyse ki hesabın güvenlik önlemleri en fazla yüz Bitcoin göndermesine izin vermişti. O zamanlar bu büyüklükteki bir kripto varlık sekiz yüz elli altı bin dolar ediyordu. Ama bugünün fiyatıyla çalınan kripto varlıkların değeri on milyon doların üzerinde. Greg Bennett elbette şikayetçi oldu ama kimin yaptığını ilk etapta bulamadılar. Hatta Bay Bennett bu durum için yatırımlarını sakladığı şirkete de dava açmıştı. Peki Ivan bu ilk vurgunundan kazandığı servetle ne yaptı dersiniz? Tabii ki on yedi yaşındaki bir çocuğa yakışır şekilde hava atmaya başladı. Ehliyeti vardı. Okula gidip gelmek için havalı bir B M W aldı. Sosyal medyadaki storylerinden resmen para fışkırıyordu. Instagram adresi Error. Şu an erişime kapalı ama zenginliğini sergilemekten hiç geri durmadı. Ünlü bir kuyumcunun elit müşterileri için hazırladığı pırlanta kaplı Rolex saatler satın alıyor ve bunları da Instagram adresinden açık açık paylaşıyordu. Benzer profillerdeki birkaç insanı daha aynı yöntemlerle kolayca soydu. Hatta bu yaptıkları sırasında bazı açıklar da vermişti ve tabii ki polisin de dikkatini çekti. iki bin on dokuz yılının Ağustos ayında bir suç araştırmasında adı geçtiği için evinin aranmasına karar verildi ve bu sayede aslında servetinin bilinenden çok daha fazla olduğu anlaşıldı. Yaklaşık dört yüz bitcoin'i vardı. Birçoğunu bozdurmadan bekletiyordu ve zaman geçtikçe değerleri daha da artıyordu. Bu araştırmaların yapıldığı tarihte sahip olduğu bitcoin'lerin piyasa fiyatı tamı tamına dört milyon dolar değerinde. Resmen bir servet. Suçlandığı soruşturmada yaşadığı Kaliforniya'daki hakim ve savcılar Ivan'ı siber suçlarla elde edilmiş haksız kazançtan suçlu bulup yüz bitcoin yani o zamanki değeriyle bir milyon dolar tazminat cezasına çarptırdılar. Geri ödemesi halinde hakkındaki suçlamaların yaşı dolayısıyla kaldırılmasını uygun gördüler. Çünkü Kaliforniya'daki yasalar henüz reşit olmayan kişilerin işlediği telafisi mümkün olan suçlar için ağır cezaları destekleyen bir yapıda değil, daha çok genç yaştaki insanları korumaya yönelik bir stratejisi var. Yani Ivan şanslıydı. İşlediği suç da bu kapsamda kalıyordu. bir milyon doları ondan tazminat olarak aldılar ama arda kalan üç milyon değerindeki üç yüz bitcoin için herhangi bir suçlama söz konusu değildi. Dolayısıyla geri kalan servetine dokunmadılar. Onda kaldı. Genç yaşına rağmen fazla büyük bir servete sahip olması ve bunun verdiği yüksek özgüvenle tabii ki rahat durmadı. Yaşadığı yerde değinmek bile istemediğim türlü türlü hoş olmayan birçok olaya karıştı ve bu olaylar sonucunda da okulundan atıldı. Artık okula gidemezdi. Ivan'ın durumunu doğal olarak ailesi de onaylamıyordu. Ev araması için gelen polisler, pahalı saatler, lüks arabalar, kötü alışkanlıklar, okuldan atılması, tüm bu yaptıkları annesini resmen çıldırtıyordu. Onaylaması mümkün değildi, büyük kavgalar ediyorlardı. En sonunda annesiyle birlikte yaşadığı evden ayrılıp bu eve yerleşti. Bu yeni evinde yapacakları hayatının dönüm noktası olacaktı. Umarım siz de bu noktaya kadar videodan keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Ivan sadece kendisine ait olan yeni yaşam alanıyla çok daha cüretkar işlere kalkışıp keyifli gördüğü yasa dışı hayatının sonunu da bu evde getirecekti. Ivan yeni evinde keyfine göre yaşıyordu. Yaptıklarını sorgulayan kimse yoktu bu evde. Yaşıtları gibi okula gitmesi de gerekmiyordu çünkü okuldan atılmıştı. Yani bolca vakti vardı. Günlerinin çoğunu bilgisayarının başında geçiriyor, formlarda takılmaya devam ediyor ve her zamanki gibi hoş olmayan fikirlere kapılıyordu. Takıldığı formlarda Twitter hesaplarının hacklenebileceği konusu konuşuluyordu. iki bin dolar karşılığında istenilen tüm hesapların I D ve şifrelerini temin edebileceğini söyleyen insanlar vardı.
Ivan onların çok aptal olduğunu düşünüyordu. Bu hesaplar çok daha fazlasını kazandırabilirdi çünkü. Bu konu Ivan'ın dikkatini fazlasıyla cezbediyor ve iştahı kabarıyordu. Düşünmeden duramıyordu. MineCraft günlerinden beridir tanıştığı yakın bir arkadaşına konuyu açtı. Onunla daha önce hiç yüz yüze görüşmemişlerdi ama gerçekten iyi anlaşıyorlardı. Ivan'ın bu arkadaşı hakkında yürütülen kamuya açık hiçbir suçlama yok. Dolayısıyla internet üzerinde kimliği hakkında hiçbir şey de bulunmuyor. Sebebi ise yaşının çok küçük olması. Kendisi Ivan'dan bile iki yaş daha genç ama genç yaşına rağmen birçok olaya karışmış ve internet korsanlığı konusunda fazlasıyla da bilgiye sahip. Ivan durumu bu genç arkadaşıyla sık sık tartışmaya başladı. Resmen kafayı bu olaya takmışlardı. Mevcut şartları değerlendiriyorlardı. En sonunda işe yarayacak kurnaz bir plan yaptılar. Yakın zamanda Covid on dokuz salgını başlamıştı. Herkes eve kapanıyor ve şirket çalışanları da artık mesailerini evlerinden yürütüyorlardı. Pandemi krizini kendi kötü eylemleri için bir fırsata çevireceklerdi. Şirketler pandemi sebebiyle hızla evden çalışmaya adapte olmaya çalışıyorlardı ama pek de başarılı değillerdi çünkü kimse bu çalışma düzenine alışık değildi ve çalışanlar karşılaştıkları problemleri olası görüp sebebini sorgulamıyordu. Çünkü yeni bir düzen söz konusuydu. Dolayısıyla internet üzerindeki güvenlikleri her zamankinden daha fazla zaaf gösteriyordu. İlk iş o zamanlardaki adıyla Twitter'ın LinkedIn hesabına girip çalışanlarının listesini indirdiler. Amaçlarına ulaşmalarını sağlayacak pozisyonlarda bulunan tüm kişileri tek tek kayıt edip iş görüşmesi için telefon numaralarına ulaştılar. Ama bu sefer amaçları sim kartlarını kopyalamak değildi. Onları Twitter'ın I T departmanının bir çalışanıymış gibi arayıp hesaplarında bir sorun olduğunu söylüyorlar ve kendi tasarladıkları sanki Twitter'a aitmiş gibi gözüken bir internet sitesine yönlendirip bu sitede yönetici hesaplarına giriş yapmalarını istiyorlardı. Birçok Twitter çalışanı da onlara inanıp yönetici hesaplarının kullanıcı adı ve şifrelerini kullanarak giriş yapmaya çalışıyordu. Yani kendi elleriyle kendi şifrelerini veriyorlardı. Ivan ve ondan daha genç olan ufak arkadaşı başarılı olmuştu. Bir virüs ya da program kullanmadılar. Tamamen sosyal mühendislikle çözmüşlerdi. Artık Twitter'ın yetkili hesaplarına erişimleri vardı. İstedikleri hesabın şifresini bu yönetici izinlerini kullanarak değiştirip kontrol edebilirlerdi. Sahip oldukları bu ayrıcalıkla kazanabilecekleri para o güne kadar kazandıkları tüm paranın kat kat fazlası olabilirdi. Bunun farkındaydılar. Elon Musk'ın herhangi bir kripto para için tweet attığını düşünün. Ortalık yıkılır ve o coin'in fiyatı katlanarak artar. Tek yapmaları gereken o tweet'i kendi elleriyle paylaşmadan önce bahsedecekleri coin'i satın alıp beklemek. Ya da Bill Gates, Microsoft battı gibi bir tweet atsa şirket hisselerinin satın alınması için büyük bir fırsat doğardı. Neyse ki bunların hiçbirini yapmadılar. Zekiydiler, yaramazdılar, cüretkardılar ama nihayetinde ikisi de çocuktu. on beş Temmuz iki bin yirmide operasyonlarına başlayıp ünlü kişilerin hesaplarından kripto cüzdanı hesabı paylaştılar. Paylaşılan cüzdana para gönderen herkese iki katının geri ödeneceğini yazdılar. Birçok kişi de bu tweetlere inanıp işaret edilen cüzdanlara para gönderdi. Çünkü şu isimlere bakın.
Amazon ve Blue Origin şirketlerinin sahibi Jeff Bezos, eski Amerikan Başkanı Barack Obama, Joe Biden, Microsoft'un sahibi Bill Gates ve niceleri. Hepsi de onaylanmış profillerdi. İnsanlar güvenip işaret edilen kripto cüzdanlara para göndermeye başladı. Dakikalar içerisinde toplam yüz on sekiz bin dolar aktarılmıştı. Çok daha fazlası da yoldaydı aslında ama neyse ki kripto borsaları durumu erken fark edip herkesin para göndermeye çalıştığı bu hesapları dondurup para akışını engelledi. Ivan ve arkadaşı göz ardı edilebilecek ufak bir saçmalık yaptıklarını düşünüyorlardı. Ama internet tarihinin en ses getiren olaylarından birine imza atmışlardı. Genç ikilimiz kripto borsalarının para akışını engellemesiyle hayal kırıklığına uğramışlardı. Fakat asıl şoku ertesi gün televizyonlarını açtıklarında yaşadılar. Tüm Amerika Twitter'ın hacklenmesini ve ünlü hesaplardan yapılan paylaşımları konuşuyordu. Olayın bu kadar büyümesi onları çok korkuttu. Bu faciaydı. Daha önce toplam dört milyon dolar değerinde soygun yapmışlardı. Kimse de umursamamıştı ama şu an yüz yirmi sekiz bin dolar için yakayı ele vermek üzereydiler. Takıldıkları formlarda bile herkes bu yaşananlardan bahsediyordu. Herkesin dilindeydi yaptıkları. Olanlara inanamıyorlardı. F B I izlerini sürüyordu ve iki hafta içerisinde onları buldular. Ivan için işin daha kötü tarafı yakalandığında on sekiz yaşını doldurmuş olmasıydı. Yani artık daha önce olduğu gibi kolayca kurtulamazdı. Ivan yapılan sorgulama ve yargılama süreci boyunca Twitter hacklemesi üzerine dürüstçe cevaplar verip suçunu itiraf etti. Ayrıca mal varlığı da bu dava ile derinlemesine sorgulanmaya başlamıştı. Ama servetine dair suç teşkil eden bir kanıt olmadığı için el konulmadı. Yargılanmasıyla geçen yedi aylık bir hapis sonucunda genç suçlu yasasından yararlanıp denetimli serbestlikle de olsa dışarıya çıkmayı başardı. Ama pasaportuna el konuldu ve herhangi bir cihazla internete bağlanması da yasaklanmıştı. Ivan tüm bu yaptıklarını kıyasla fazlasıyla ucuz atlatmayı yine başarmıştı. Böylece oyun içerisindeki rekabetle Graham Ivan Clark'ın dehşet verici hikayesi milyon dolarlık soygunlar ve tüm dünyada ses getiren bir internet korsanlığıyla son buldu. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.